Osmanlının Doğuşu, Koyunhisar Muharebesi. Tarih, imparatorlukların yükseldiği, hanedanların çöktüğü ve dünyanın kaderinin cesur yüreklerin ellerinde şekillendiği bir sahne. Bu sahnede küçük bir beylik bir kıvılcım gibi parladı ve zamanla bir imparatorluğa dönüştü. Osmanlı İmparatorluğu. İşte bu ihtişamlı yolculuğun ilk büyük adımı Koyunhisar Muharebesi'nde atıldı. Osman Gazi'nin liderliğinde bir avuç yiğit asker Bizans'ın kudretine meydan okudu ve tarihin akışını sonsuza dek değiştirdi. bin üç yüz iki yılı. Anadolu toprakları Bizans İmparatorluğu'nun gölgesi altında eziliyordu. Ancak batıda yeni bir güç yükseliyordu. Osman Gazi önderliğindeki Osmanlı Beyliği küçük ama kararlı bir şekilde Bizans sınırlarına doğru ilerliyordu. İki güç arasında kaçınılmaz olan karşılaşma bin üç yüz ikide Koyunhisar Ovası'nda gerçekleşti. Bu sıradan görünen ova, tarihin akışını değiştirecek bir mücadelenin sahnesi olacaktı. Savaş alanı toz duman içindeydi. Kılıçların çarpışması, okların vınlaması ve askerlerin haykırışları birbirine karışıyordu. Osman Gazi askeri dehasını kullanarak Bizans ordusunu adım adım çembere alıyordu. Osmanlı askerlerinin cesareti ve kararlılığı Bizans saflarında paniğe yol açmıştı. Savaş, Osmanlıların ezici zaferiyle sonuçlandı. Koyunhisar Muharebesi, Osmanlı tarihine altın harflerle kazınmıştır. Bu zafer, Osmanlıların Anadolu'daki yükselişinin en önemli dönüm noktalarından biridir. Bizans'a karşı kazanılan bu zafer, Osmanlıların moralini yükseltmiş ve daha büyük fetihler için iştahlarını kabartmıştır. Koyunhisar sadece bir zafer değil, aynı zamanda bir imparatorluğun doğuşunun da habercisiydi. Koyunhisar Muharebesi, Osmanlıların askeri yeteneklerini ve stratejik zekalarını gözler önüne serer. Osman Gazi'nin liderliği, Osmanlıların bu zaferde önemli bir rol oynamıştır. Bu zafer, Osmanlılara olan güveni artırmış ve Anadolu'daki diğer beyliklerin Osmanlı hakimiyetini kabul etmesinde etkili olmuştur. Koyunhisar Muharebesi'nin yankıları tarihte yankılanmaya devam ediyor. Bu zafer sadece Osmanlı İmparatorluğu'nun değil, aynı zamanda dünya tarihinin de seyrini değiştiren bir olaydır. Osmanlılar, Koyunhisar'da elde ettikleri zaferle güçlerini kanıtladılar ve tarihin en büyük imparatorluklarından birinin temellerini attılar.
Koyunhisar, bu isim bir devrin başlangıcını, bir imparatorluğun doğuşunu simgeler. Osman Gazi'nin cesareti, askerlerinin fedakarlığı ve Osmanlıların sarsılmaz inancı bu zaferin temel taşlarını oluşturur. Koyunhisar, tarihin altın sayfalarında yerini almış, ebedi bir zafer anıtıdır.